Yüzüne ne oldu?
Üvey babam yaptı.
Nasıl ya?
Seni dövemez, polise haber verelim.
Hayır olmaz. Polise gidemeyiz. Ne olur kimseye söylemeyin.
Tamam merak etme, kimseye söylemeyiz.
Biz balonların hepsini alacağız.
Yine mi?
Al. Bu da parası.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun kız burada? Yürü bakayım.
Şu çocuklara bir baksana. Merhaba. Ben...
Ne yapıyorsun burada, yürü. Yürü dedim sana.
Bu baloncu kızı değil mi?
Yanındaki kim?
Üvey babası olabilir mi?
Çekiştirerek götürüyor kızı.
Bu işte bir terslik var.
Ne gibi?
Bilmiyorum ama anlayacağız. Ben peşinden gideceğim.
Memo dur, başını derde sokma.
Korkuyorsan gelme. Ben gidiyorum.
Ya tamam bekle geliyorum.
Can! Can! Matematik öğretmeni seni çağırıyor, gel hadi.
Tamam, nerede?
Öğretmen odasında.
Yürü kız. Yürü. Kızım. Doğru yürü.
Bu kadar kazanabildim.
Bu ne lan? Bu ne? Bu paramı daha çok getireceksiniz.
Bu adam çocukları dilendiriyor.
Bütün herkes dinlesin beni. Çok dinleneceksiniz, çok para getireceksiniz. Para getirmeyenin kemiklerini kırarım. Anladınız mı lan beni? Paraları getir.
Sen ne işler çeviriyorsun? Kimdi o çocuklar?
Hangi çocuklar?
Salağa yatma kız. O iki çocuk. Parkta balonlarını alan. Konuşsana kız. Kim bu çocuklar?
Tanımıyorum onları.
Ne diye balonlarını aldılar hepsini?
B- bilmiyorum.
Yalan söyleme kız. Yalan söyleme bana.
Onları kurtarmalıyız.
Ne yapacağız?
Kim ulan bunlar? Gel buraya.
Bırak beni!
Nereye? Kız, gel buraya. Gel bakayım.
Seni kurtaracağım Çiğdem. Diğer çocukları da kurtaracağım. Hepinizi kurtaracağım.
Başka biri var mıydı yanında? Bak yalan söylüyorsan Allah yarattı demem. Ulan adam olmayacak mısınız siz? Sizi adam edeceğim ben. Bundan sonra sen de dileneceksin. Ama bu halde olmaz. Çok temiz gözüküyorsun. Biraz seni acınacak hale getireyim. Yoksa para kazanamazsın sen.
Polis gel buraya gel. Kımıldama.
Ne oluyor ya?
Yat yere.
Na, al.
Çocuklar.
Ah.
Nasılsın, iyi misin? Çok korktum. Tam korkmana gerek yok. Güvendesin artık.
Çocukların burada tutulduğunu polislere sen haber verdin değil mi?
Evet, ben haber verdim.
Peki sen burayı nasıl buldun?
Bir tane kız çocuk vardı. Baloncu. Onu takip ettik. Bir tane adam sürüklüyordu onu. Çiğdem'e baktık. Adam çocukları dilendiriyor. Biz de polislere haber verdik. Gelip kurtardılar.
Aferin sana Memo. Büyük iş başarmışsın.
Eyvallah baba.
Seninle gurur duyuyorum dedesi. Onca çocuğun hayatını kurtarmışsın. Aferin sana.
Bugün çok eğleneceğiz Duru, merak etme.
Beni unutmamışsınız.
Unutur muyuz hiç? Nasıl burası, sevdin mi?
Evet, burası çok iyi. Burada başka çocuklar da var. Arkadaşlarım oldu. Sayenizde kurtuldum o adamdan.
Unut artık o adamı. O adama cezası verildi.
O gün kurtulan çocukların çoğu küçük yaşta kaçırılmış. Duru'nun da kayıp kaydı var. Polis çocukların ailelerini bulmak için çalışma başlattı.
E, Duru'nun ailesine ulaşıldı mı?
Henüz bir bilgimiz yok. İnşallah en kısa zamanda ailesini bulmayı ümit ediyoruz.
Dede hadi gitmiyor muyuz?
Tamam, geliyorum. İzin verdiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Akşama görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Eve gider gitmez anneme göstereceğim.
Ne oldu Duru? Canım bir şey mi sıkıldı? Sen de mi aynısından istiyorsun?
Yok, onu değil ama annemi isterdim.
Tamam ya. Üzülme, bulacağız anneni. Zaten polisler aramaya çıkacakmış.
Anneni hatırlıyor musun?
Hiç bilmiyorum ki.
Merak etme Duru. Yakında ailene kavuşacaksın.